Fenerbahçe şike yapmadı. Şikenin en kralını Galatasaray Kulübü yapmıştır. Tarihlerine iyi baksınlar. sekiz sıfır Ankara Gücü. Malatya'ya giden arabalar.
Yeşil Kulübü zamanında alındı biz, aldık biz.
Nerede aldınız mesela?
İşte o Beşiktaş'ı yendiğimiz maçta mesela.
Aldınız mı o maçı?
Tabii Beşiktaş'ı yenmemiz için Galatasaray'dan bize iki buçuk milyon adam başı prim gelmişti. Şahin parası, Doğan parasıydı yani.
Terörist başı Galatasaray'ın kötü günler yaşadığını, kısa sürede bu durumdan kurtulacağını söylüyor. Ve söz Fenerbahçe'ye geliyor. Hain Gülen aslında Fenerbahçe'nin içine sızamadıklarını itiraf ediyor.